Birazcık telefonda takılayım bari. Ay. Kapı çaldı galiba. Bir bakayım.
Merhaba komşucuğum.
Merhaba.
Çok az bir işim çıktı da kızıma bakabilir misin? Yarım saate dönerim. Olur mu? Sana bırakabilir miyim?
Evet.
Al canım. Çok usludur, merak etme. Hiç seni üzmez, tamam mı? Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel bakalım canım. Seni yanıma yatırayım ben. Ben de kendim telefonumla ilgileneyim. Yat bakalım buraya. Ben de telefonuma bakıyorum. Allah ne? Niye ağlıyor bu çocuk? Bir oyuncak vereyim, bir şey vereyim ya. Allah ağlıyor. Gel bakalım. Seni de alayım. Niye ağlıyor ya? Bak ago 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 ago. Dedi. Oh be, artık sustu. Telefonumla oynayabileceğim ya. Ay niye ağlıyor bu çocuk ya? En iyisi ben şunu ayağımda sallayayım. Ne ni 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 ne ni. Ay niye ağlıyor bu çocuk ya? Nerede kaldı bunun annesi? Artık yeter. Kucağıma alayım bari. Of. Seni ne yapacağım ben ya? En iyisi bir mamayı deneyeyim. Gel bakalım seni kucağıma yatırayım mı? Sana gece bebeğini ay bebek, ay pardon arkadaşlar, bebek püresini yedireyim. Yat bakalım kucağıma. Rahat olmak için yastık da koyayım. Tekrar ağlama diye oyuncak da vereyim sana. Al bakalım oyuncağını. Al bakalım küçük bebek. Ay bu ne sert püreymiş. Ne sert püre seçmiş annen ya. Arkadaşlar bu arada annesi verdi bana püresini. Ben yaptım. Aa uyuyakaldı. Neyse Allah şükür yapmış. Neyse onu bir yatırayım ben. Olamaz.
Unutmuştum. Bebek uyandı. Kapı çaldı. Neyse kapıyı açayım bari. Kapıya bakayım bari. Aa, arkadaşım sonunda gelmişsin.
Canım, geldim.
Efendim?
Umarım çok beklemediniz. Bebekçik sana zorluk çıkardı mı? Yaramazlık yaptı mı?
Yok yok çıkartmadı.
Doğru diyorsun değil mi bak teyzesi? Seni üzmedi değil mi? Seni üzmedi değil mi teyzesi?
Yok yok hizmet yok.
Peki tekrar bırakabilir miyim işim olduğunda?
Bırak.
Tamam canım, çok teşekkür ediyorum. Alayım o zaman ben çocuğumu.
Al.
Görüşmek üzere tatlım, tamam mı?
Şeyini de ördeğini de böyle yapmış.
Teşekkürler. Gel bakalım bebeğim, gel kucağıma. Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.